Koronavirüs büyük bir dünya savaşı başlatmak üzere. Çünkü Çin Amerika'yı, Amerika da Çin'i suçlamakta. Tam da bu suçlamaların ortasında ülkesinden kaçan Çinli bir doktorun itirafları gündeme bomba gibi düştü. Çinli doktor ülkesini suçladı ve ortalık karıştı. Çinli doktor yalan mı söylüyor yoksa gerçeği mi söylüyor, bir gün elbet ortaya çıkacaktır. Videoyu izledikten sonra bu video hakkında görüşlerinizi belirtirseniz sevinirim. Dünya genelinde yeni tip koronavirüs bulaşanların sayısı yirmi dokuz milyon altı yüz on dokuz bine, salgında hayatını kaybedenler dokuz yüz otuz altı bine, iyileşenler de yirmi bir milyon dört yüz yirmi bir bine ulaştı. Aralık iki bin on dokuzda Çin'in Wuhan kentinde ortaya çıkan ve milyonlarca kişiye bulaşan koronavirüs salgını ile ilgili ilginç bir iddia ortaya atıldı. Dünyanın gündemine oturan iddianın sahibi Çinli virolog Doktor Li Meng-yan. Bilimsel adı SARS-CoV iki olan virüsün biyolojik özellikleri doğal ortamda oluşan bir virüsle uyumlu değil iddiasını gündeme taşıdı. Hong Konglu bir bilim insanı olan Li Meng-yan, A B D'nin Fox News kanalına yaptığı açıklamada ülkesinden kaçmak zorunda kaldığını itiraf etmişti. A B D'ye kaçmak zorunda kalan Çinli virolog Doktor Li Meng-yan, Pekin hükümetinin koronavirüsü örtbas ettiğini ve virüsün insan yapımı olduğunu ileri sürdü. Çin'in virüse dair kendisine ait verileri sildiğini belirten Yan, iddiaları kanıtlamak için bilimsel veriler sunacağını açıkladı. Li Meng-yang'ın koronavirüs kaynağıyla ilgili Zenodo adlı internet sitesinde yayınlanan rapor bir kez daha gündeme bomba gibi düştü. Yan, yayınlanan raporda kovid on dokuzun laboratuvar ortamında başka virüslerin genetik materyalinin manipüle edilerek oluşturulduğunu yazdı. Yan'ın raporuna göre kovid on dokuz, iki farklı yarasadan alınan koronavirüslerin karıştırılması sonucu elde edildi. Raporda belirtilenlere göre kovid on dokuzdaki sivri çıkıntılara benzeyen proteinler insan vücudundaki hücrelere kolay tutunabilmeleri için özel olarak geliştirildi. Yan'ın raporuna göre koronavirüsün doğal ortamda ortaya çıkıp daha sonra insanlara bulaştığına dair elle tutulur kanıt yok. Yan, bilimsel adı SARS-CoV iki olan virüsün biyolojik özellikleri doğal ortamda oluşan bir virüsle uyumlu değil iddiasını ortaya koyuyor.
Çinli viroloğun bu inanılmaz iddiaları meslektaşları tarafından bilimsel olmadığı ve komplo teorisine benzediği söylenerek yalanlandı. Ancak Yan'ın raporu yayınladığı Zenodo adlı sitede yüz elli binden fazla okundu ve sosyal medyada paylaşıldı. A B D'li medya kuruluşları da sürekli olarak Yan'la röportaj yapıp iddiaları gündeme taşımaya devam ediyor. Yan'ın raporunu yayınlayan Zenodo adlı site, Rule of Law Society and the Rule of Law Foundation adlı iki kuruluş tarafından fonlanıyor. Bu kurumlarla ilgili oldukça dikkat çeken bir durumda gözden kaçmadı. Fonlamanın ardında Trump'ın dolandırıcılıkla suçlanan eski danışmanı Steve Bannon ve Amerika'da yaşayan Çin karşıtı emlak milyarderi iş insanı Guo Wengui var. Guo Wengui'nin Trump'la yakın ilişkiler içinde olduğu biliniyor. Yan'ın iddialarına destek veren raporu yayınlayan sitenin ardındaki bu iki isim, koronavirüs yüzünden Çin'i suçlayan ve virüsün insan yapımı olduğu iddialarını geçmiş aylarda kendisi de sıkça dile getiren Trump'ın desteğine sahip olduğu düşünülüyor. Covid on dokuz salgınının ortaya çıktığı günlerde Hong Kong Halk Sağlığı Okulu'nda çalışan bir virolog olan Doktor Yan, Covid on dokuzun Çin'in Wuhan kentindeki bir hayvan pazarından çıktığı iddialarının yalan ve aldatmacı olduğunu savundu. Yan, katıldığı televizyon programı Loose Women'da yaptığı açıklamada, virüs Wuhan'daki hayvan pazarından, yani doğada ortaya çıkmadı. Bu aldatmaca. Genom dizisinde insan parmak izi var gibi. Buna dayanarak bu şeyleri tanımlayabilirsiniz dedi. Yan, bu kanıtı insanlara bunun neden Çin'deki laboratuvardan geldiğini, neden yapanların kendileri olduğunu anlatmak için kullanacağım. Açıkladığım verileri biyoloji bilginiz olmasa dahi anlayabileceksiniz ifadelerini kullandı. İşte Doktor Li Meng Yan tarafından sunulan iki rapordan ilkinin ön sözünde özet olarak belirtilmiş kısmın nacizane çevrilmiş hali şu şekilde. Yeni tip koronavirüs SARS-CoV ikinin neden olduğu Covid on dokuz salgını dünya çapında dokuz yüz on binden fazla ölüme ve küresel ekonominin eşi görülmemiş bir şekilde yok olmasına neden oldu. Muazzam etkisine rağmen SARS-CoV ikinin kaynağı gizemli ve tartışmalı olmaya devam etti. Doğal köken teorisi yaygın olarak kabul edilmesine rağmen önemli bir destekten yoksundur. Bununla birlikte virüsün bir araştırma laboratuvarından gelmiş olabileceğine dair alternatif teori, hakemli bilimsel dergilerde kesinlikle sansürlenmiştir. Bununla birlikte SARS-CoV iki doğal olarak oluşan zoonotik bir virüsle tutarsız biyolojik özellikler göstermektedir. Bu raporda birlikte değerlendirildiğinde doğal köken teorisiyle güçlü bir şekilde çelişen genomik, yapısal, tıbbi ve literatür kanıtlarını tanımlıyoruz. Kanıtlar, SARS-CoV ikinin şablon veya omurga olarak yarasa koronavirüsleri Z C kırk beş veya Z X C yirmi bir kullanılarak oluşturulmuş bir laboratuvar ürünü olması gerektiğini göstermektedir.
Kanıtlara dayanarak bu koronavirüsün laboratuvarda oluşturulmasının uygun olduğunu ve yaklaşık altı ay içinde gerçekleştirilebileceğini gösteren SARS-CoV iki için sentetik bir yol varsayımı yapmaktayız. Çalışmamız ilgili araştırma laboratuvarlarında bağımsız bir araştırma yapılması ihtiyacını vurgulamaktadır. Ayrıca sorunlu olsa da SARS-CoV ikinin doğal bir kaynağını desteklemek ve iddia etmek için kullanılmış olan yakın zamanda yayınlanan bazı verilere eleştirel bir bakış gerektiği savunuyor. Halk sağlığı açısından bakıldığında SARS-CoV ikinin kökeni ve virüsün insan popülasyonuna nasıl girdiğinin bilinmesi, Covid on dokuz pandemisinin temel kontrolünde benzerlerinin ve gelecekteki pandemilerin önlenmesinde çok önemli olduğu için bu eylem gereklidir. Yayınlanan ikinci raporun ön sözü de birinci rapora da atıf yapılmış ve iddialar daha da güçlendirilmiştir. SARS-CoV ikinin kökeni için iki olasılık düşünülmelidir. Doğal evrim veya laboratuvar yaratımı. Daha önceki raporumuzda SARS-CoV iki genomunun olağan dışı özellikleri doğal evrimden çok sofistike laboratuvar modifikasyonu gösteriyor ve muhtemelen sentetik yolunun tanımlanması başlıklı raporumuzda SARS-CoV ikinin evrim yoluyla doğal olarak ortaya çıkma olasılığını çürütmüş ve bunun yerine SARS-CoV ikinin laboratuvar modifikasyonunun bir ürünü olması gerektiğini kanıtlamıştık. Bu ve benzeri çabalara rağmen laboratuvarda yaratma teorisini önemsememeye ve hatta azalmaya devam ediyor. Bu temelde doğal köken teorisinin salgının başlamasından sonra yayınlanan birkaç yeni koronavirüs tarafından desteklenmeye devam etmesinden kaynaklanıyor. Bu virüslerin SARS-CoV iki ile yüksek sekans homolojisini paylaştığı ve SARS-CoV ikinin doğal evrimi için tamamen makul görünen bir yol oluşturdukları bildirildi. Ancak burada bu yeni hayvan koronavirüslerinin doğada bulunmadığını ve dizilerinin üretildiğini kanıtlamak için mevcut verilerin ve literatürün derinlemesine analizlerini kullanıyoruz. Ek olarak SARS-CoV ikinin Mojiang madencilerini enfekte eden bir koronavirüsten doğal olarak ortaya çıkmış olabileceği hipotezine ilişkin görüşlerimizi de sunuyoruz. Bu virüs, fabrikasyonlarının açığa çıkarılması doğal köken teorisini temelsiz kılar. Ayrıca SARS-CoV ikinin Halk Kurtuluş Ordusu'nun bir laboratuvarına ait bir şablon virüs kullanılarak yaklaşık altı ayda oluşturulabilen bir laboratuvar modifikasyon ürünü olduğu yönündeki önceki iddiamızı güçlendiriyor. Veri fabrikasyonlarının SARS-CoV ikinin gerçek kökenini örtbas etmek için kullanılmış olması gerçeği, buradaki laboratuvar modifikasyonunun basit fonksiyon kazancı araştırmasının ötesinde olduğunu da ima ediyor. Bu bilimsel sahtekarlığın ölçeği ve koordineli yapısı, akademik araştırma ve halk sağlığı alanlarındaki yolsuzluğun derecesini gösterir. Bu tür yolsuzlukların bir sonucu olarak hem bilim camiasının itibarına hem de küresel toplumun refahına zarar verilmiştir.
Ve en önemlisi SARS-CoV iki, P L A tarafından belirlenen bir biyolojik silahın kriterlerini karşılarken eski tipik bir biyolojik silah için tasarlanandan çok daha fazladır. Ayrıca kanıtlar bu silahlı patojenin açığa çıkmasının tesadüfi olmaktan çok kasıtlı olması gerektiğini gösteriyor. Bu nedenle SARS-CoV ikiyi sınırsız biyolojik silah olarak ve mevcut salgını sınırsız biyolojik savaşın bir sonucu olarak tanımlıyoruz. Ayrıca şüpheli hükümet ve bireyler üstünde soruşturma yapılmasını ve sorumluların küresel topluma yönelik bu acımasız saldırıdan sorumlu tutulmasını öneriyoruz. Bu iki raporun detaylı hallerine açıklama kısmındaki kaynaklardan ulaşabilirsiniz. Yukarıda anlatılan bilgilere Doktor Li Meng Yang ve ekibinin yapmış olduğu araştırma ve gözlemlere bir özet niteliğiyle bakabiliriz. Son olarak Li Meng ve ekibi tarafından yapılan kapsamlı gözden düşürme operasyonunu bir üçüncü raporla gözler önüne sermiştir. O da şu şekildedir. Çok yakın bir zamanda C N N tarafımızdan yayınlanan iki bilimsel rapora saldırdı. İlk saldırı C N N siyasetinde yayınlanan bir haberdi. Bunu iki gün sonra aynı içerikle T V'de dört dakikalık bir program izledim. C N N'in hedefi açıktır. Doktor Yan'ın itibarını zedelemek ve daha da önemlisi SARS-CoV ikinin laboratuvar kökenli teorisini gözden düşürmek. Yan'ın yazarlarının bildirdiğine göre C N N tarafından yapılan saldırıyı tamamen temelsiz ve yalanlarla dolu bulduk. C N N tarafından SARS-CoV ikinin laboratuvar kökenini inkar etmeye zorlanan dezenformasyon kampanyasını ifşa etmek için onların yalanlarını ve hatalarını listeliyor ve buna göre yanıtımızı sunuyoruz. Bunu gerekli görüyoruz. Çünkü bu önemli soruda halk kimin yalan söylediğini ve kasıtlı olarak yanıltıcı olduğunu, kimin dürüst ve güvenilir olduğunu bilmeyi hak ediyor. Böylece bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.